on bir yaşımda İstanbul'a geldim zaten. On bir yaşımdan sonra e, çalıştım bir müddet. <laughs> Usta bir lira artırdı haftalığımı. bir lira e, işte kuru fasulyenin bir porsiyon kuru fasulye bir tabağa yirmi beş kuruş. E, yani ben dedim şimdi ya bundan dedim dört gün kuru fasulye yerim dedim bir lira yirmi beş kuruş yerim. <laughs> Hoşuma gitti usta bir lira verdi. on beş lira haftalık alıyordum. bir lira da oldu, on altı lira yaptım dedi. Hadi oğlum haftalığını dedi usta. Peki usta dedim, teşekkür ederim dedim. Allah razı olsun. Devam ettik çalışmaya. Ya aradan zamanlar geçti. İşte biz kal, makineci olduk, kalfa olduk. Efendim ondan sonra e, usta olduk derken bin dokuz yüz altmış yedinin ikinci ayın on beşinde e, atölye sahibi oldum. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide oda başkanı yaptılar beni. Öyle gidiyoruz, hala devam ediyoruz. E, şükür abi mesleğimi seviyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Para kazanmayı da seviyorum. <laughs> Ama kimseye de boyun eğmeyi sevmiyorum. Bende bir huy vardı. Şimdi devam ediyor. Yaş yetmiş kusur olmuştur zaten. Bundan sonra e, artık günlerimizi bekliyoruz. Öbür dünyaya işte ne getirirsek o var. Başka bir yapacak bir şeyimiz yok yavrum. Şükür Allah'a elimiz ayağımız tutuyor. İşte yine diyorum çalışmayı seviyorum. E, çünkü çalışmak bir e, ibadettir. Yarı ibadet derler e, Türkçe'de, anladın mı? Onun için e, devam ediyoruz işimize gücümüze kızım. İşte başka ne yapalım? Ben babam anneme iyi baktım. E, onların duasını aldım. Eğer onların duasını almasaydım ben hayatta muvaffak olamazdım zaten.
Evet.
Onun için kızım ben işte geldik gidiyoruz. Bu dünya böyle yalancı dünya bu. Bu dünya yalancı dünya kızım. Ama yine mesleğimi seviyorum, çalışmayı seviyorum. Ee, Allah'tan başka ne istiyorum bundan?